To the candy shop. I let you lick the lollipop. Go ahead, girl, don't you stop. Keep going till you hit the spot.
Araya bomba geldi. Direkt mi bitir? Kaldır Mustafa onu.
Ami aşağıda havalar nasıl?
Bok gibi.
Çatıya indirdim ve silah alayım diye aşağı attım.
Mustafa kit varsa kit atsana bana.
Vallahi yok bende git.
Buradaki mutant oyna oyna.
Adam geliyor.
Kanka oynasaydın keşke, can yok diyor zaten. Nereye adamı?
Lan
Efendim.
aşağıda havalar nasıl?
Uçak var, uçağı alayım. Muhammed şuralardan melek açtı.
Bekle.
Alo.
Yemek.
Adam yere vur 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 Allah patlat aracı. Hayatı patlat. Elinize sağlık.
Gitti.
Tamam yeter yeter. Ha aracım patladı.
sekiz x artacağım derken doldum.
Arabayı arabayı.
Helal. Uzaktan atan var, uzaktan atan var. Gel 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 gel. Tamam kalkanın arkasına gel. Orayı boş ver. Aracı patlatacak. Abi dikkat edin, iki kişi geliyor. Şu en son taraf.
Adam var mı?
Aynen adam var şu tarafta.
Nerede?
Baygınım ben.
Tamam bekle ben halledeceğim.
Araç lazım bize, araç.
Bana bir bak. Bana bir bak.
Dürbün var mı sende? sekiz vereyim mi? sekiz.
Abi bir vurdum vurdum.
Ağaçta mı onlar?
Aynen bir vurdum düş.
Abi dur, canım yok. Doğan abi. Can basayım.
Tamam.
Aşağıda görüşürüz. Hepsi bir köşede.
İşte.
Musto acele etme.
Bu sıkan gerçek bot sesi yapıyor.
Mayıs'tan.
Tamam bekle. Acele etme.
Mayıs'tan aşağı garaja doğru iniyor. Hangarı.
Musto sen gel beni koru sadece. Musto.
Tamam tamam geliyorum sana.
Hadi bana kit al kit. Bunda M yedi mi var? Aynen. Ya ben buradan kit çekerim de.
Adam var ama o kadar.
Şundan ne çekmeyi unuttum.
Biraz daha.
Watch out!
Kimi infazlıyorsun ya? Abi acele etme, üstte iki üç kişi var. Dikkat edin, bomba gelebilir. Tamam hadi sen durum ne?
Benim önümde hemen iki kişi var Emre.
Marked a location.
Siz soldan çıkarsanız ben onları vururum.
Solda biri daha var.
Ama solda adam var mı? Onu bilmiyorum.
İşte.
Oynasam oynamasam karar vermedim. Her şey size bağlı.
Nerede abi? Bir işaret atsana.
Tam işaretleyelim şurada.
Marked a location. Marked a location. Marked a location.
Bulacağım onu işaretlerken.
Marked a location. Marked a location.
Burada işte.
Mustafa.
Tamam. Sen görebiliyorsun değil mi tepeyi? Böyle iyi. Böyle vuramazlar beni.
Gel önümde. Ağaç arkası.
Watch out!
Yere attı. Yakıt basıyorum bir tane. Buradan bir o yakıtım var. Ezik olduğun için gönderemiyorsun.
Sağda drop hemen. Ha solda adam var, solda adam.
Solda adam var. İki kişi.
Dur abi girme. Düşmesi lazım. Aynen.
Çıkıyorum.
Çık.
Bunlar yukarıdakiler.
O iki kişi bayıldı.
Bombadan sonra şimdi. Solda.
Nerede? Öbürünü kaldırıyor ha.
Çatıda.
Ta uzaktan atan vardı bunlar abi, dikkat edin.
Yan bina. Bina, yan bina.
Ya sağ, sağda, sağda, sağda. Sağımızda.
Adam aptallaştı ama.
Bu renk var ya o
Hı. O TikTok yok mu?
Havada
Watch out!
var bak. Dursan havada vururuz ha.
Yaptık abi.
Dur dur dur. Adamın canı bir. Şurada.
Watch out!
Nerede? Var mı Doğan abi onda?
Watch out!
Çok şey var.
Şarjör var.
Şimdi Mustafa.
Üst katta.
Kendine gel Mustafa, yapma böyle şey.
Marked a location.
Arkadan araçla geçiyor.
Oy. Has. Şu baygını çekemedik he. Şuradaki baygını çektiniz mi?
Watch out!
Abi istiyorsan aracı getirin.
Bana doğru gel. Bana doğru gel. Bana doğru. Arkadan gel. Doğru gel.
Aynen. Ya bir tık denkleştiremedim biliyorsun. Bay geliyor.
Tamam.
Sana gitti. Sen ağzına tüküreyim bir tane.
Ya Murat güvenli ya. Aman koyayım.
Yakıt isteyin.
Yakıtlı araba, yakıtlı araba.
Var var basıyorum ben.
Neyse.
Aa, sağdan adam geliyor. Sağdan abi.
Kaçu. Devamı var.
Öldürme.
Sol üstte, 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 tepede.
Abi tepede hiçbir şey göremiyorum. Sen gördün mü?
Ses var.
Bak şimdi bir şey söyleyeyim.
Kaya bak.
Buggy sesi aldım ben buggy.
Şimdi bir şey söyleyeyim.
Buggy geliyor. Aa, solda yatıyorsun.
Watch out!
Ağacın dibinde. Ağacın dibinde.
Ya beni bırak.
Kaldı bak.
Solda buggy'yi görüyorsun. Buggy geldi. O da bayıldı. Bir daha gel. Kaldılar. Helal.
Şu an ben size de böyle bir şey bakıyorum. Bu kimdi? Onlar kim?
Valla kusura bakma dostum. Ban yiyemeyiz oğlum.
Ne oldu? Zıplıyorlar mıydı?
Yiyemem. Bak zıpladım. Mecbur vuracağım. Ban yiyemem ben.
Bu adamlar zıplıyor muydu?
He he. Adamlara vurdum. Birini bayılttım. Gelip kaldıracağım. Vermedim.
Zıplayanlara gel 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 gel.
Solda McLaren sesi aldım ben.
Nerede Mustafa? Özel mi?
Watch out!
Normal mi?
Yok var. Yok var.
Normal mi?
Normal McLaren sesi.
Gel geri dön. Teksin orada.
Gel geri dön.
Bak bizimkiler bir tık arkada.
Teksin orada. Bak bizimkiler bir
Allah'a emanet yarın gör görüşürüz. Benim berbat geçti ama idare et. Yapacak bir şey yok. De size dönecek artık.
Yaprakların arkası.
Doğan abi bir tık geri çıkmalısın.
Düştüm. Tamam çukurdayım. Sağlam burası.
Al, al onu.
Kurtarsan
Tamam şu an yerimiz iyi. Toparlanırız burada her türlü.
kalkanları al. Abi burada alkanı var. Hepsi.
Soldan açılıyorlar, bir de sağdan. Geliyorlar yani bu tarafa doğru. İstiyorsanız öne çıkalım bir tık. Onları daha rahat şey yaparız. Sol, sol tarafa dikkat edin. Sol tarafa da gelmişler. Nerede? Nerede eklemediniz?
Oo, ne sprey attım var ya.
Watch out!
Şeyleri var.
Watch out!
Kata çıkıyor.
Yo, bir alt katta lan.
Ha?
Nure bomba dışarı gitti Nure.
Dur dur dur. Tavalayacağım ben bunu.
Oha siktir.
Elinize sağlık.
Oha, oh my god.